Kocasının ölümünü bunca zaman saklaması sizce de enteresan değil mi?
Ben pizza sipariş etmedim ki.
Yarına kadar bana paralarımı vereceksiniz. Yoksa siz, sevdikleriniz, herkes zarar görsün.
Sana kızımdan uzak dur demiştim. Ne yapıyorsun sen benim kızımın yanında? Yalçın seni öldürürüm Yalçın. Yemin ederim seni öldürürüm.
Gökhan!
Selam.
Kadınlar yok, kaçırılmışlar. Ofise toplantı yapacağız diye girmişler. Sonra kaybolmuşlar. O da darmadağın. Güvenlik kameraları da o saatte kayıtta değilmiş.
Tebrik ederim.
Her şeyi polise anlatacağım.
Ne oluyor lan?
Konuşma lan, otur aşağı.
Yuh oğlu yuh.